Herkese merhaba arkadaşlar. Homekoworld'un altıncı akademisindeyiz. Ve bu akademide ilk videomuzda e, farmla başlayalım dedim. E, Kamp üçteyiz. K N P'miz ne kadar? on bir K N P'miz var. bir, iki, üç, dört tane slot mevcut efendim burada. on sekiz elli dört. bir saat boyunca burada farm yapacağız arkadaşlar. bir saat boyunca buranın getirisi ne olacak? Bakalım. Ve bu slotu yani bu, bu slotu kullanmıyorlar ya fazla. Ben buraları çok şey buluyorum. Boş. Yani bilinmeyen slot diye başlık atabilirim bu videonun başına. Ee, buraları değerlendirin. Gayet güzel bir slot efendim. Ya on K üstü para geliyor. En az on K. Ki bizim elimizde Dryas falan yok. beşinci gün gelecek. beşinci gün ikinci videoda bir tane daha çekeriz. Dryas'lı olur. Bir saat boyunca akademide ne getirecek efendim? Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Sanki bir takılma oluyor da bir onu bir şey yapmam lazım. Heh, tamam. Takılma olmasın. Bir saat sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saat oldu. Bir saat az bir şey geçti. Üzerimizde otuz altı M para var ama burada satış olmuş yirmi dört milyon mu? Slave'den yirmi dört M geldiği için otuz altı M de üzerimizde var. on iki milyon kasmışız efendim. bir saat getirisi on iki milyon olmuş. Şu an ben kasmaya devam edeceğim. Kasmaya devam ede dursun. P K'ya çıkarız bir daha. Ya bir saatte on iki mi?
Saatlik on iki M güzel.
Bekle bir tur. Bekle, es yap, es yap, es yap. Sağ çapraz okçuya sola dön altmış bire bas. Koş arkasına yetmiş aynı sola.
Var mı?
Bekle. Nova'nı çiftle koş altmış. Sağla bas. Geri gel. Oğlum basma bir geri gel. Dön altmış bir de en ileri koş. Bas. Oğlum bir dur daha geri gel. Bir hazır koş altmış bas.
Oturdu adam.
Arkasına koş yetmiş. Koş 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 koş. Bas. Gel geri. Sollu koş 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 bas.
Bana
Ma sağ çapraza koş bas. Oturdu geri gel. Meşlerle karışık atın. Kukuyu aldığım gibi arkana sol yetmiş bas. Gel geri sonra. Bekle şurada. Kanka aynı anda atın. Kurnaz oyunu. Kaçarken Novan arkaya açık olsun ya. Bekle. Hazır. Koş atmış önüne koş sollu. En ileri koş atmış bas. Tamam geri gel sıkıntı yok geri gel. Dön Ferek kırk beş aynı anda koş. Bas. Gel geri süpersiniz. Bak kanka eller böyle olursa mükemmel düşer. Bekle. Dön yetmiş arkana koş bas. Bekle geri gel. altmışın geliyor. Gel çiftlememiz de var. Gel şurada kal hazır. Canları fulle. Geri gel. Restore gelsin. Bekle. Novan hazır. Çifle. Bekle geri gel kanka. Çifle geri gel. Ortaya sollu koş altmış. Bas. Hemen arkasına koş sollu bir daha koş koş koş. altmış bas. Ölsün adayı iki parti var. Gel geri. Hazır. Önüne koş yetmiş bas. Gel geri. Oha. Irka vurdum lan. Bekle. Koş en ileri. iki ağacın arasından koş. En ileri altmış sağlı. Koş sen koş. Bas. Geri gel hemen. Gel geri. Oğlum ırka vuruyorum. Hadi lan. Bekle şurada. En sol öldü. Tamam bekle. Solu koş. Solu koş. Solu koş. Ben de solu gel. Dört kule hazır okçuya bire koş altmış. Koş. Bas. Gel hemen geri. Geri gel. Burası güzelmiş. Sol ara geliyor. Seni aldım. Sol araya yetmiş. Koş altmış bire bas. Koş, koş arkasına koş yetmiş. Koş koş en ileri koş. Bas sağla. Taşa vur. Hepsi ölecek. Gel geri. Bak kanka taş dedim şu sağa gidiyor ya adam mesela. Taşa vurdun mu istiyor ona. Yakın mesafede bekle.
Elinize sağlık beyler.
Koş atmış koş. Bekle bas. Hemen arkasına adam atmış aynı anda. Koş koş sağla biraz koş. Okçuya koş sağlı bas. Koş F R kırk beş koş bas. bire bas. Geri gel. Aynı yere dön atmış şimdi birliğe koş sola bas. Bas oturdu iki üç parti var orada geri gel. yetmiş bas. Gel gel. Tamam S S sal ya. Dinleyelim biraz.
Yes.
Sigara molası kanka.
Evet arkadaşlar. Met klaslarda yapmış olduğumuz, C R'lerde yap, kasmış olduğumuz kutuları kıralım. Bayağı da gözüküyor şu an. Yani şunlara gerek var mı?
Kıralım ya. Keş gelsin. Keş gelmesi iyidir. Şunları şöyle bir hızlı bir koyayım. Ondan sonra şey yaparım. Ben bu powder'ları kırmadan edemiyorum. Akademide de bir powder yaparız. Güzel. Bunlar rock'la şey. Aslında Warrior pendantları falan bir kırsa mıydım ya? B D N'yi falan. Bir dakika. Bunları da bir kıralım. Tabii ki de hemen yapamayacağız. Gold bar fena değil ya. Ben buradan bir E K V'yi kıralım. Sen güzel. Sen artması da iyi. Arkadaşlar üzerimde on tane buz parası oldu. O yüzden on tane upgrade yapacağız. Sadece bir tane şey geçirebildim ya. Para kalmadı ki abi. White Tiger yedi geçti. İyi, sağlık olsun. Biraz daha yapacağız upgrade lazım çünkü. O kadar item var. Para verdim ya. Parayı çıkardığımız zaman upgrade yaparız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Upgrade'lerimize devam ediyoruz arkadaşlar.
En sonda nelere geçirdik, nelere geçiremedik hepsine bakacağız. Sonra pazarımızı kuracağız. Rahat bir şekilde işlemlerimizi halledeceğiz arkadaşlar. Hayır sen geç de elime takayım be. İyi güzel. En azından elimize takacak bir tane silahımız oldu. yedi de olsa önemli değil. altı, beş bunu da atalım. Bunu buraya alayım. yedi, yedi, yedi. Bunları topla atacağım. Yeni itemlerimizi aldık. Devam. Evet. Şimdi biraz daha itemlerimizi düzenledik. yedi, yedi, yedi. Evet arkadaşlar, pazar fiyatlarını aldım. Ee, Hero artı bir pazarda olmadığı için ben bunu sekiz G B'ye koydum. Trina parası üç tane Hero parasını koyaraktan. İşte White Tiger elli. Ya bu şekilde pazarımızı koyduk efendim. E, totalde on iki G B para. İnşallah bunlar satılır. Özellikle şu Hero bir giderse çok güzel olur. Pazar dışı olmadığı için direkt benden çekerler. E, pazarımızı kurduk. Arkadaşlar akademinin ilk günü, ilk videosu. Ee, diğer videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diyorum.